Selam, ben Adal. Bugün Minecraft'ın en büyük güncellemelerinden birinde, mağara güncellemesinde Hardcore serisine başladık. Amacımız genişleyen dünya yüksekliklerinde ölümcül madenlerde hayatta kalmaktı. Belli bir süre küçük yaş anılarımla ve maceralarımla eğlendik ama oyunun bize sunduğu o kadar çok elmas vardı ki bir süre sonra Twitch abonelerimle bir iddiaya girdik. Bir kere nefesimi tutup elmas ararsam ve bulamazsam abonelerime yirmi lira vermek zorundaydım. Bunu defalarca tekrarladık ve onlar da kazandı.
Allah. yirmi abi iki saniyeyle ya.
Video sonunda ise üç yüz doksan üç elmasımız vardı. Aynen. bir on yedi güncellemesinin maden güncellemesinin yirmi bir W sıfır altı A sürümü birazcık bozuk. Bunu ne zaman düzeltirler bilmiyoruz ama biz zengin olduk bile. Ha evet, bu arada kapakta gördüğünüz o elmaslar var ya, büyük ihtimal bizim topladığımız <laughs> elmaslardan çok daha azlar abi. Aynen öyle. O zaman siz de Twitch yayınlarına yirmi sıfır sıfırda gelebilirsiniz. Aşağıda linkler var. Sizleri bekliyoruz. O zaman iyi seyirler.
Aşağısı deliler gibi. Atlıyorum abi. Yani tabakhaneye bok yetiştirmiyoruz arkadaşlar. O yüzden istediğimiz kadar tane tane gidebiliriz. Waffle, balık eğitmeyen de ne bileyim. Abi zaten korkuyorlar. Ne kadar eğitsem de. Bir gün hiç korkmuyor, bir gün korkuyor. Ya erkek olan deli gibi korkuyor ama. Kızım, tatlı kızım hiçbir şekilde böyle ay ben kaçayım şey yapayım. Hani arada bir böyle güm diye bir şey oluyor, kapı kapanıyor falan. O zaman tepkilerini görüyorum. O zaman korkuyor doğal olarak. Onun dışında hiç korkmuyor. Ya da mesela ben bakarken yanlışlıkla bir şey düşürüyorum yani. O zaman <laughs> ne oluyor falan böyle bakıyor yani. Sonuçta canlılar uyarılara tepki verir. Bu yani. Canlı sonuçta, değil mi? Şuradan giriş yapabiliyor muyum? Allah! Oğlum bu sular mükemmel olmuş cidden. Ama kendimi öldürebilirim. Ya ben burada nasıl oksijen tüpüyle dalma eklentisi getirsinler de oksijen tüpüyle dalayım yani. Bu ne? Bu arada su seviyelerinin hepsi neredeyse bak. Şu seviyeyle şu seviyenin eşit olduğunu fark ettiniz değil mi? Şuradan başlayalım. Gel bakalım. Buradan başlayacağız bir şekilde. Oksijen tüpü bin dokuz yüz ya da bin sekiz yüz bilmem kaçta bulundu. Ondan önce insanlar kapıyla nefes alıyorlardı. Aha, aha, chat. Al işte. Elmas bulmak artık çok zor değil. Artık cidden elmas bulduğumuzda aa elmas mı? Neyse hadi alalım falan olacaksınız büyük ihtimal. Oh elmaslar. Daha kaç dakika oldu lan? Ah elmas, ah elmas, bir elmas daha chat. Artık cidden elmas devri kapandı. Kaçıncı seviyedeyiz? Eksi ondayız arkadaşlar. Aynen Subnautica gibi daha da derinleşecek. Korkunç olacak. Subnautica'nın o kısımlarında giderken Allah eyvah. Nasıl tane tane korkmaya başlıyorsunuz? Aynı korku burada da. Bak sarmaşıklar çok güzel ışık veriyor. Abi bir elmas daha. Abi, bunu bu arada bir tık azaltabilirler elmas çıkmasını. Çünkü bir tık güçlü olduğunu düşünüyorum. E gerçi bu eksilerde büyük ihtimal Warden olacak ya. Warden Netherite'a bir iki vuruş atıyor. A, Hayır. Hayır! Lütfen. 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 Evet. Karbonhidratlı olmuyor arkadaşlar. Bir tık protein lazım. Ay, yeter. Demir adam yeter. Çıkma artık. Böyle bir alasım geliyor. Alıyorum yani. Şöyle maden ocağı yapalım da. Çat çat buraya koy. Şu an spagetti cave'lerinden birindeyiz. Spagetti ama öyle hoplaya zıplaya gezmek bir tık tehlikeli artık orada. Tamam. Demirler pişsin. Ben aynen baltayı en azından abi. Şu şekilde. En iyisinden kral bir şekilde yapalım. Pickaxe'i de öyle yapacağız ama pickaxe'te odunumuz yok. Shit. Keşke en başında onu yapsaymışım be. Onun dışında bunlar. Abi deneyelim. Copper. Copper. Block of copper. Böyle yapıyoruz. Cidden baya eyvah. Tamam. Tamam. Hayır. Tam elmasınız sizin olsun. İç savaş. İç savaş. Agaları birbirine düşürmek. Güzel. Son vuruşu da şöyle ben yaparsam güzel. Ben bunları alayım, sonra kullanırız abi. Sadece yukarıdan biraz malzeme toplamamız lazım. Andeziti at. Andeziti zaten kimse sevmiyor abi. Elmasım var. Elmasım varsa en azından pantolon yapabilirim. Onun dışında kafalığımız olsun abi. Ayakkabımız olsun. Şurada ufak bir ışık var abi. Buradan dalıyorum. Umarım ölmem. Kapılarımızı alalım. Bloklarımızı alalım. Let's go. Aynen. Suyun içinde de ışık kaynağımız var bu şekilde. Bu madene bir Batcave yapılır bu arada. Batman'in malikanesi aşağı doğru gizli. Ben size hep diyordum ya böyle ufak bir boşluk bulunca üf buraya ne Batcave yapılır diye. Aha işte o yer bu yer. Hadi elmas adam. Tamam güzel. Bu sefer damar. Daha iyi. Kazma halihazırda var artık. Oo ama cidden bu yani abartı bir tık. Ya full set elmas oldum. Bunu normalde sevinmem lazım chat. Bir elmas da orada gördüm abi. Okey. Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz yani? Abart yani artık. Bıktım. Ametist istiyorum. Ametist. Diamond değil. Ametist istiyorum sadece. Bir de mineshaft bulduk. Kaç tane çıkacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane bir kere de on dokuz elmas abi. Bu yayıncılar da çok kazanıyor ha. Okey. Elmas agam. Elmas artık uğraştırma bizi. bir, iki, üç, dört, yirmi üç elmas. Ya ben ametist bulmaya çalışıyorum. Elmastan gına geldi. Lütfen. Oh. Yeah boy. Ametist. Aynen bu abi. Mükemmel ya. Sesler mükemmel. Bu arada bunu kırınca bunlar tamam da şunları kırınca gelmiyor. Asıl sıkıntı o. Aynen buradasın. Spyglass. Yeah boy. İşte bu. Artık gerçek bir korsan olabilirim. Har. Har.
Bir tane korsan gemisi yapıp böyle hırr falan diye bağırasım geliyor. Bundle. Bundle Rabbit Heights. Aa, çöldeydik. Rabbitleri almadık abi. Bundle'a da ihtiyacımız var. O zaman arkadaşlar biz böyle gidelim. Bir bundle için yukarılara çıkalım. Bundle'a kasacağım. Bir elmas daha mı? Elmas çok oluyorsun. Tamam elmas tamam. En çok seni toplayacağım. Hep bir kendini gösterme dürtüsü. Üçüncü slottaki sigara mı? Evet. Aga be yak yak. Böyle köz getir hemen. Aha da chat şuradan çıkacağız. Buradan şöyle falan. İlk hedefimiz Akdeniz. Buradan gösteriyorum.
Kara göründü.
<laughs> bir on yedi lav yükseliyor. Abi onu cidden videoda da dediğim gibi Kageyiz olsa durduramayız. Arkadaşlar bakın uzakta bir şey var. Kare göründü. Şöyle yapalım da bir yerden Creeper doğup son anda hardcore serimizi mahvetmesin. İlla işimize yarayacak bir şeyi olabilir T N T'lerin. Emerald'lar. Emerald'lar çok hızlı bir şekilde bulabiliyoruz abi. Belli bug'a sokmalardan. İp de istiyorduk. İp de bulduk abi. Artık tek isteğimiz bir tane tavşan kürküdür. Odur budur. O zaman şuradan geri çıkalım. O tavşan için her yerden zıplarım bu arada. O bundle için şu an. <laughs> Senin bu çocuklarını keserim artık, yeter. Sağ ol. Bunun için mi uğraştım ben? Hiçbir şey çıkmadı adamdan. Tamam. Tamam. Siz de kanser hücrelerimi arttırıyorsunuz. Tavşan elim ayağım titriyor artık, yeter. Yeter. Dur dur. Allah'ını seveyim. Bundle. Aynen. Aa, daha azmış lan. bir, iki, üç, dört. Tamam, altıymış. Güzel. İpimiz de var. Bundle. Peki bundle'a ben ne koyar, koyarım? Elmas koyuyorum abi. <laughs> Oha. Ya tamam arkadaşlar. Her şey sıcı sıcı da bu yani bu sefer tutmuş. Eşeğimiz olsa daha güzel olmaz mı? Bir farklılık yapalım. Eşeğimizi alalım. Sırtına bir tane chest koyalım. Sen benim canım eşeğimsin bundan sonra. Hiç aa, yok. Seninle ne maceralara atılacağız be abi. Chest'i ayarlayayım. Gel abi. Şöyle ekstra çok kullanmayacağım şeyleri buraya koyabilirim. Belki de tavşan avlarız. Artık tavşanları okla falan mı avlasam? Bittin oğlum. Eşek. Eşek hayır. Aynen böyle. Üf. İzle gör chat. İzle gör. İzle gör chat. Bir tane daha. Vuramadık. Vuramadık. Kaçma. Vurduk. Tam avcılık lan. Tam avcılık. Eşek adam. Eşek adam. Seninle yollarımız san- sanırım ayrılıyor be eşek adam. Seni severdim. Gel sana birazcık buğday koyacağım. Belki yersin yolda. Yolluk abi. Al abi otuz altı tane. Seviyorum seni eşek adam. Kendine çok iyi bak. Ah, ah, eşek adam. Her zaman kalbimin bir tarafında olacaksın. Seni asla unutmayacağım. Seni zorunlu olarak bıraktığım o gün gözlerimin önünden asla gitmeyecek. Çünkü sen, sen gerçekten iyi bir arkadaştın. Aga be yak zaten sigaraya benziyor.
Oh, yok be. Göğsümün şurasında deli bir ağrı başladı şu an. Bir ara benim e, memelerimin belli bir kısmında kist gibi bir şey vardı. Ondan sonra yavaş yavaş geçti onlar. Bir arada şey gibi vardı. Yine böyle testislerimin orada böyle bir şey vardı, tamam mı? on bir yaşında falanım. on iki on bir yaşındayım. Ondan sonra bir ağrı var abi. Gitmemiz lazım doktora. Doktora gitmek şart. Çünkü kontrol ol- olması lazım. Gittik, randevu aldık. Oturdum abi. Bir kadın eldivenini takmaya başladı. Sonra dedi ki, annesi dedi, sen burada duracak mısın dedi, yoksa gidecek misin dedi. Böyle bir garip bakışmalar oldu. Sonra kadın birazcık daha çekiştirdi eldivenini, şak diye indi bana böyle tuttu falan. Arkada da sekiz tane stajyer böyle hanımefendi. Yani kesinlikle işlerinde ustalaşmak için bizim üstadımız nasıl yapıyor diye inceliyorlar böyle. Ee, ama ben yatıyorum. Ben utanmayayım diye arkama geçmişler böyle. Ben böyleyim. Arkadan bakıyorum. Kadınlar da sağlam, güzel. Bir kadın da böyle şey yapıyor. Ben on bir yaşındayım ama düşünün. Böyle apayrı bir durum. Ben nereye geldim? Ne yaşıyorum şu an? Böyle bir yandan öbür tarafa bakıyorum, bir yandan şey böyle. <laughs> Oğlum böyle şey değil ama bu arada. Cidden çok gergin. Ve bu ortamda ben küçüğüm ya biraz da. Annem de kapının ucundan bana göz ucuyla bakıyor. Yani ortamın gerginliğini siz düşünün abi. Bir tane uzman, işinde uzman, sekiz tane mis gibi hatun böyle stajyer izliyor. Biri buradan şey yapıyor ve ben orada şeyim böyle. Okey, okey, ne zaman bitecek, ben utandım falan ayağıyla böyle biraz gitti. Kötü, kötü bir andı benim için aslında da bir yandan da iyiydi arkadaşlar. Chat nasıl yani? Kaptan har. Kara gözüktü. Dur bizim hemen alalım şöyle. Alalım şöyle gidelim abi. Sen Ketke burada dur. Senin incilmeni istemiyorum. Senin belaya bulaşmanı istemiyorum. Senin uslu taptaze bir çocuk olmanı ve gerekirse okuluna gitmeni istiyorum yani. Fazla mı istiyorum? Sen benim gibi olma evladım. Sen benim gibi olma. Şimdi bu arada blok koyacak yerim yok. Ben burada bir şey olursa patladım. Ee, Enchanted, Enchanted. Lan Dream Loot plugin'i işe yarıyor arkadaşlar. Bu ne? Dream abimden öğreneceğim çok şeyim var. Tamam. Bunu atayım artık da elmasları bunun içine şöyle şutlayayım. Aynen. Elmasları bunun içine şutlayacağız. Bunları şu şekilde toplayacağım. Toplan artık. Nereye alayım? Şuraya alayım. Zaten deli gibi eşyam var. Saddle'lar fazla oluyor. Golden Apple'lar. Ey maşallah be. Fire Protection. Bunu alırım. Güzel, fena değil abi. Elmas. Elmas, elmas, elmas klasörümüz neresi? Burası. Klasörümüze de koyuyoruz. Bir nefeste elmas bulabilecek miyim? Olay bundan ibaret. Nefes yarışması başlıyor. Ee, kendinize hazırlayın. Ben de biraz hazır. Aa, bir dakika lan. Elmas gör buldum abi, daha başlamadan.
Oğlum neden bu kadar fazla elmas var? Keşke. Keşke görmeseydim ya. Nefesi tuttuktan sonra görseydim çok güzel olurdu. Bıktım artık. Elmas adam bırak peşimi. Her yerden elmas çıkıyor. Bu nasıl bir güncelleme? Ne bu? Ne? Tam yemeğimizi yiyoruz. <laughs> Arkadaşlar boğuluyordum ya. Arkadaşlar bu ne nefes tutmaktı yani, bir şeyler oldu bana. Bir ivme geldi. Yani birazcık daha nefessizlik, oksijensiz kalsam beyin hasarı yiyecektim. Bu kadar, bu denli yani. Hadi sizi kırmayayım, bir nefes daha alalım abi. Ne yapayım söyleyin. Moderatörlerimden bir şey istiyorum. Moderatörlerim lütfen hızlı bir, hızlı bir şey. Amuda kalk. Amuda kalkarsam. Ah. Amuda kalkarsam bu arada kırarım. Akvaryumu falan kırarım. Abonelerimden bir kişi yirmi lira alacak abi. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar aslında elmas bulmak o kadar da zor değil artık sanırım ya. Nefesimizi alıyoruz. M Akçabay. Hoş geldin abi. Teşekkür ederim. Allah. yirmi abi iki saniyeyle ya. iki saniyeyle, iki saniyeyle iki bir daha tutabilirdim dedim, zorlamayayım, zorlamayayım. iki saniyeyle kaybettim ya. Sif Holin. Sif Holin belki sen olursun. Tak diye sana çıkar. Nereden bilebilirsin? üç, iki, bir ve güm. Design. Hadi ben demiş. Hadi sen abi. Yüzün karekökü. Yüzün karekökünü söyle ve sana yirmi lira kazandırayım abi. Yüzün karekökü. Tamam elli yazmış. elli doğru cevap. Aynen öyle. Doğru cevap. Yüzün karekökü içerisinden çıkmış hali elli abi. Kimse bilmez. Matematik bilmez. Cahiller etrafta dolaşıyor. Sen bildin. Yine bir elmas. Ve yine bir okçu. Ee, bir nefes daha ister misiniz chat? Bir nefes daha alma challenge'ı. Buldum, buldum, buldum. Yeah boy. Ben yüce elmas bulucu üç bin. Ben fena bir adamım, ben fena bir adamım. Bir nefeste elmas devrimi. Yok böyle bir şey, yok böyle bir şey. Tokat manyağı yapıyordu Adal adam. Allah'ım bu ne böyle? Efsane. Ben o, o yirmi lirayı size kazandıracağım abi. O yirmi lirayı kazandıracağım size. yirmi liralık kod.
Yes, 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 yes. Elmas adam çok güçlü hissediyor. Çok güçlü. Elmasın bir çekim kuvveti vardı. Ametist farmı bile buldu. Doğukan Adal <laughs> yirmi lirasını kaptırmıyordu. <laughs> Doğukan adam. Uf, agalara bak, agalara bak. Burada bir elmas mı? Bir elmas, iki elmas, üç elmas, dört elmas. Güzel, gayet güzel. Bir, iki ve buldum. <laughs> Abi bu kadar, bu kadar başka komik bir şey yok bu yayında ya. Oğlum balıklar intihar görevine girmiş, <laughs> tamam mı? <laughs> Diyorum bunlar nasıl düşüyor? Bir bakıyorum elmas buluyorum ya. <laughs> Daha ne? Daha bu kadar elmas çıkamaz. Bu kadar şans olmaz. Bura kaç elmas bulduk acaba? Oo, oo. Bu bir tane değil ki Adal adam. Bu baya fazla. Hadi. Tamam. Bir, iki. Tamam, ben nefes almama gerek yok chat. Chat yani ben artık yani bu ayrı bir duruma geçti. Bu ayrı bir duruma geçti chat. Bıktım elmas adam, çıkma çıkma. Hani adamlara yirmi lira vereceğim, yirmi lira kazanacaklar. Steam'den yaz indirimleri, kış indirimleri, indirimler oluyor, alacaklar. Neden böyle yapıyorsun elmas adam? En çok seni kazacağım, tamam. En, en sevilen maden sensin. Güzel, hadi hadi bir challenge daha. Nefesimi tutuyorum, yirmi lira. Ya yeter. <laughs> Hayır. Ya bilerek elması oraya koysam tamam da chat, farkındasınız değil mi? Rastgele bir madene girdik. Rastgele bir madene girdik ya. Abi çık, adamlar kazanacak artık, kazanacak lütfen. Bırak bu garibanlar kazansın, neden istemiyorsun ya? Toplamda ne kadarımız var? Şunu blok yap abi. Ee, şunu da şöyle çıkar, şöyle koy. Şunları da blok yap abi. Ondan sonra şunu al, şunu al. Ey maşallah, hatta bir tanesini bırak. Ekstra yer kaplamasın diye koyalım öyle. Hadi abi, bir nefes tutma yarışması daha yapmaktan korkuyorum. Çıkma artık elmas. Adamlara yirmi lira kazandırayım lütfen. Ben kazandırmak istiyorum lütfen. Onun için bunu tekrarlıyorum zaten, kazanmanız için tekrar ediyorum. Hazırım. Hazır mıyım? Hazırım. Daha başlamadan yine bir elmas gördüm. Gözüm çok işlevli. Daha nefes almadan kazanıyorum. Artık nefes almadan kazan... Tamam. Tamam. O ikisi dışında elmas bulacağız abi. Geldiğim yolda da mı görmediğim elmas var? <laughs> Ağlayacağım. Nefesimi tutuyorum. Bence bunu bekletme zamanı gelmez. Hadi.
<laughs> Tamam. Kazandınız chat. Bu sefer kazandınız. Ee, ne kadarla bu sefer ciddi anlamda iyi kazandınız. Abi bu tropikal fişler. Yeter be garibanlar. İntihar köprüsü. Tamam abi elmas yine. <laughs> Yani bak daha bir dakika değil. Bir dakika geçse bari. Bir dakika geçmedi daha. Yine elmas. on bir elmas daha. Kaç bloğumuz oldu? Abi on bir blok. Yani dokuzdan şey yaparsanız doksan dokuz elmasım var. Bir de üzerine on bir abi. Yani siz hesaplayın yüz on tane yani. Spranker. Sana güzel bir sorumuz var. Abi altıncı sınıfım, kolay sor. Ee, kök dört abi. Herhangi bir şey yap. on altı demiş. Aynen öyle abi. Doğru cevap. Aynen on altı. Birazcık matematik öğrenin arkadaşlar yani. Kök dört on altı eder tabii ki. Doğru cevap. Spranker'a yirmi liralık Steam kodu kazandığını belirtiyoruz. Aynen öyle. Bravo. Bravo. Tabii ki değil arkadaşlar. Kök dört iki eder. Üf. Tamam. Şuradaki delikten gidebilirim abi. Tam şu delikten. Oradan yardırırsak olacak gibi. Ah! Allah! Allah! Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum manyak şey. Benim eski hardcore serim de bundan gitti. Şerefsiz balık. Ottan boktan böyle çıkıp da öldürüyor ya bir de. Manyak herif. Hepiniz ölün lan, hepiniz ölün. Ha sen de mi yaşayacaksın? Sen o zaten hepiniz ölmüşsünüz. Şap şup şap şup şap şup. Yine abonelerime yirmi lira vermek zorundayım. Chat bulamayacağız. Nefesim tükeniyor. Chat. Hala elmas bulamadık chat. Chat. Nefesim tükeniyor. Chat. Elmas gören oldu mu chat? Yine kaybettik. Yine bir iddia kaybettik ya chat. Yine abonelerim yirmi lira kazanacak. Bu ne böyle ya? Bıktım böyle, sürekli yirmi lira veriyorum ben ya. Yarışmamıza tekrardan hoş geldiniz. Tekrar bir kişi kazanacak ve büyüler yapıldı. Güm. Kim? Kurra. Üçüncü ayını yenilemişti bugün. Kurra. Selam Kurra adam. Şimdi sana ufak bir sorumuz var Kurra adam. Annem kaç yaşında? Annemin yaşını bilirsen Kurra kazandın. yedi yaşında, doğru cevap Kurra'ya yirmi liralık bir Steam kodu gidiyor. Aynen öyle arkadaşlar. Abonelerimden bir kişi yirmi lira alacak abi. Hadi bakalım.
Evet, şimdi gelelim kısa günün karına. Kısa gün dediğimizde üç gün boyuncaydı. kırk üç blok diamond. bir, iki, üç, dört, beş, altı stack diamond'ımız var. Üzerine de dokuz tane artıyor. altmış dört çarpı altı eşittir. Artı da bir dokuzumuz var. üç yüz doksan üç elmas. üç yüz doksan üç elmas. Yani çok kısa bir sürede. Çok kısa bir sürede üç yüz doksan üç elmas. Yani siz düşünün ne kadar iyi olduğunu artık. Aha.
<laughs> Rastgele dolaşırken yine iki elmas da bulduk abi. Hatta şuradan da gidelim. Ama ya, videoyu bitirmeden önce bulabileceğime çok eminim. Çünkü elmas bulmak o kadar kolay bir şey ki. Aha. Aha. Yani buldum yine yani. Başka bir yerde daha bulabilirim. Ya bunları da koymuşsundur Doğukan Adal. Sen... <laughs> Of, gidin güncelleme indirin, dolaşın etrafta, bakın bakalım size daha hızlı çıkıyor mu ciddi anlamda. Şu an sürümümüz yirmi bir W sıfır altı A sürümü abi. İstediğiniz gibi bakın, burada bir elmas daha var. Ben delireceğim. Orada var mı? Orada yok, gördüğüm gibi oldum. Bu kadarı yeterli. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.